Hocam geçtiğimiz hafta burada Karşıyaka ile karşılaşma 1-1 sona erdi. O maçta yoklarını sormak istersiniz.
Maça talihsiz bir penaltıyla başladık. 6. 7. dakikada bir penaltı oldu. Geri düştük ama sonradan çocuklar çabuk toparladılar. 10-15 dakika sonra golü bulduk biz de. Eşitliği, dengeyi sağladık. Ondan sonra ilk yarının sonuna kadar oyunun hakimi daha çok bizdik. Top oynamaya çalıştık. Pozisyonlar da ürettik. İlk yarıda çok pozisyon vermedik rakibe. İkinci devre bir 4-5 oyuncuyu değiştirerek başladık. Diğer oyuncularımızı da görmek istediğimiz için. İkinci devrenin ilk 10 dakikası yine etkili olan bizdik. Ciddi ataklarımız vardı. Fakat ilk 15 dakikadan sonra oyundan biraz düştük, tempomuz da düştü. Rakip daha fazla baskı yapmaya başladı. Bir iki de pozisyon verdik, ciddi pozisyonlar verdik. Ama sonuçta gol yemedik. Maç 1-1 berabere bitti. Karşıyaka takımı iyi bir takım. Uzun süredir beraber oynuyorlar. Yatılı kalan oyuncuları da var. O yüzden iyi takıma karşı en azından kaybetmeden puan aldık. Çocuklar için de iyi bir maç oldu, kaliteli bir maç oldu.
Peki bu hafta hocam deplasmana gidiyoruz. Ali Ağa'nın deplasmanı. Hazırlıklar nasıl geçiyor? Maçtan hedefi beklentiler.
Evet, hazırlıklarımız 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, bu arada tüm vatandaşların kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramı nedeniyle sahalarımız kapalı 2 gün. Bu bizi zor durumda bırakıyor. Şu anda Doğan Seyfi Stadı'nda kısa sürelerle antrenman yapmaya çalışıyoruz. Biraz zorlayıcı oluyor tabii şartlar. Ama çocuklar çok istekli, iştahlı. Ala takımı da iyi bir takım. Maçın saati çok erken bir saat. Çok erken kalkıp bir yolculuk yapacağız. İnşallah bu bizi etkilemez. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Amacımız puanlarla dönmek.
Hocam peki Denizli'de saha sorunu var. Değil mi? Nereye söylemek istersiniz? Yani takımlara yetmiyor. Takım sayısı çok, saha az. Antrenman yaparken falan çeşitli durumlarda, maçlarda yetmediğini düşünüyor musunuz?
Evet, yani şimdi şöyle, Denizli'de evet sahalar takım sayısına baktığımız zaman az. Fakat şöyle de bir durum var. Lige katılan takım sayısı burada yeterince fazla değil. Kulüp sayısı fazla ama lige katılımlar az oluyor. Bizim yaş grubu için mesela 16 yaş grubunda çok takım katılmıyor lige. Fakat antrenman yapacak saha bulamıyoruz. Yani bu sorunun çözülmesi lazım.
İşte antrenman yapmak.
Yeni alanlara saha yapmak gerekiyor. Tabii burada Gençlik Spor devreye giriyor, belediye devreye giriyor. Çocuklara spor yaptırmamız gerekiyor. O yüzden de sahalarımızın artması lazım.
Spor yapan çocuk sayısını da arttırmamız gerekiyor. Bu konuda biz de çok zorlanıyoruz. Mesela akşam 10.30'da bitiyor antrenman. Bu çocuklar sabahleyin 6.30'da kalkıp okula gidiyorlar. Gerçekten çok zorlanıyoruz. İnşallah en kısa zamanda saha sayımız artar. Çocuklara daha sağlıklı spor yaptırırız.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.